Kaptan Balika doğru söylüyor. Bu savaşı birlikte bitirmeliyiz. Biz sensiz, sen de bizsiz hiçbir şey yapamazsın.
Hey, köye birisi geldi. Sen kimsin? Çabuk kimliğini söyle. Buraya savaş için geldiysen yanlış yerdesin. Sen bunu tanıyor musun zıp zıp?
Yok kaptan, tanımıyorum. Daha önce hiç görmedim ama sanki bana birini hatırlatıyor.
Al benden de o kadar zıp zıp. İnan ben de birisine benzeteceğim ama kime? Tabii ya, Entity üç yüz üç.
Tabii ya, Entity üç yüz üç.
Bu bir şaka olmalı zıp zıp. Gerçek olması imkansız. Bu kim sence zıp zıp? Yeni bir düşman olabilir mi ya? Ne diyorsun?
Sanmıyorum kaptan. Görünüşe bakılırsa Entity'nin bir dostu olabilir.
Galiba haklısın. Baksana sakin sakin konuşuyorlar. Ama acayip merak ettim.
Ne olduğunu birazdan öğreneceğiz kaptan. Biraz daha sabırlı ol. Baksana Entity geliyor.
Gelsin bakalım. Ee söylesene, kimmiş bu yeni gelen eleman? Ne istiyor bizden, düşman falan mı? Ee kim peki? Şimdi söyle bakalım, bu yanındaki sarı gözlü eleman kim?
O benim kardeşim Breaker üç yüz üç.
Kardeşin mi? Senin de mi kardeşin var?
Evet, her normal varlık gibi benim de ailem var.
Tamam bak, senin adına sevindim ama neden burada?
Onu destek için ben çağırdım. Sizin sandığınızın aksine kaçmıyordum. Kardeşimi karşılamak için buraya geldim.
Peki tamam bak, senin dediğin gibi olsun, sana güveniyorum.
Artık gitme zamanı geldi kaptan. Yine görüşeceğiz.
Hey, nereye gidiyorsunuz ya? Durun bakalım. Şu an bir savaşın içindeyiz ve bu köyde kalacaksınız, anladın mı? Çok güzel. Bak, savaş bitene kadar bu köyde kalmalısınız, tamam mı? Bu köyün güvenliğini sağlayabilmek için bu gerekli. Madem bir anlaşma yaptık, bunu sonuna kadar götürelim. Bak, size bu evi vereceğim. Bu ev bomboş. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz. Zaten savaştan sonra gideceksiniz, öyle değil mi? E ne bakıyorsunuz hala?
Bu evde kalmayı kabul etmiyoruz.
Ne demek kabul etmiyorsunuz ya? Başka seçenek yok, anladınız mı? Köyümüzde başka boş ev yok. Mecburen bu evde kalacaksınız ya, bu kadar basit.
Hayır, bize özel bir ev yapacaksın. Aksi takdirde burada kalmamız mümkün olmaz.
Bana bak, şansınızı zorluyorsunuz ama. Peki tamam, kabul ediyorum. Şu kapıyı da yerine koyarsam bu iş tamam. Gayet güzel oldu. Ne yaptın zıp zıp, yatakları koydun mu?
Evet evet, hepsini hallettim.
Eline sağlık dostum. Bakın, istediğiniz gibi eviniz hazır. Biraz küçük oldu ama yapacak bir şey yok, tamam mı? İdare edeceksiniz. Şimdi eve giriyorsunuz ve mecbur kalmadıkça evden çıkmıyorsunuz. Köyümde huzurun bozulmasını istemiyorum. Zafere ulaşmak istiyorsan söylediklerimi harfiyen yapmalısın Entity. Yoksa sonuçları ağır olur.
Umarım söylediklerimi anlamıştırlar.
Kaptan, kaptan!
Veysel abi ne oluyor ya? Ne bu telaş? Hayırdır?
Köyümüzün altından sesler geliyor.
Ses mi abi, ne sesi?
Bilmiyorum kaptan. Beni takip edersen sana sesin geldiği noktayı gösterebilirim.
Tamam abi, arkandayım, gidelim. Arkadaşlar bir bu eksikti ya. Köyümüzün başından hiçbir zaman bela eksik olmuyor ki.
İşte burası kaptan. Ses tam olarak buradan geliyor.
Abi beni yanlış anlama da olayı anlamak için soruyorum. Tam olarak ne sesi duydun sen buradan?
Hem konuşma sesi hem de kazma sesi geliyor kaptan. Aşağıda mutlaka birileri olmalı.
Yok abi ya, böyle bir şeyin olması mümkün mü sence?
Yerinde olsam oraya bakardım kaptan. Ciddi bir mesele olabilir.
Peki tamam abi, sen görev yerine geç. Yardıma ihtiyacım olursa zaten seslenirim sana. Zıp zıp. Veysel abinin dediğini yapacağım. Aşağı ineceğim ve orayı kontrol edeceğim. Belki de haklıdır, bilemiyoruz. Ama senden istediğim bir şey var. Burada kal ve Entity ve kardeşine göz kulak ol, tamam mı?
Tamam kaptan, dikkatli ol. Nasıl bir oyunla karşı karşıyayız bilmiyoruz.
Bunu şimdi anlarız zıp zıp. Buraya ne olmuş böyle ya? Resmen tünel kazmışlar. Veysel abi haklıymış. Kim yapmış olabilir ki? Arkadaşlar bu köyü yaptığımızda böyle bir yer yoktu yani, hatırlıyorum. Kesinlikle böyle bir yer yoktu. Bunu yeni yapmışlar ama kim yaptı? Bunu bulmalıyız arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Lan bunlar yılan gözün askerleri değil mi? Burada ne işleri var? Tamam arkadaşlar, tamam, olay anlaşıldı. Bunlar köyümüzü ele geçirmeye çalışıyor ama buna asla izin vermeyeceğim. Gel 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 gel. Nereye geliyorsun ha? Nereye geliyorsun? Ne oldu? Bu köyü asla ele geçiremeyeceksiniz. Bak göreceksiniz. Hepinizi teker teker bitireceğim. Sen de bittin. Sıra sizde. Hadi gelin bakalım. Patronunuza söyleyin, bu köyü ele geçirmek o kadar kolay değil, tamam mı? Ben varken asla olmaz. Hala sıkıyorlar. Merak etme, sen de bitireceğim. Dur şu mermiyi bir yenileyim. Sen de bitireceğim. Bir, iki, üç. Ne oldu? He, ne oldu? Ben size dedim. Bu köyü asla ele geçiremezsiniz. Bakalım başka kimse var mı? Görünüşe bakılırsa kimse yok arkadaşlar. Ama bu iş burada bitmedi. Siz de biliyorsunuz. Buraya kadar geldiyseler bundan sonra da gelecekler demektir. Biz önlemimizi almalıyız. Bu tüneli bir şekilde kapatmalıyız. Bir dakika ya. Arkamda biri var. Bunu hissedebiliyorum. He. Arkamdan sessiz sessiz de gelseniz, karşıma da çıksanız beni asla yok edemeyeceksiniz. Beni durduramayacaksınız. Arkadaşlar yukarı çıkıp bu durum... Hey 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 hey, sakin ol, tamam mı? Bak elimde silah falan yok. Sadece üzerimde bir tane tabanca var. Onu da gördüğün gibi şimdi kenara atıyorum ve anlaşacağız. Anlaşamayacağımız hiçbir şey yok. Sakin ol, sakın yanlış bir şey yapma, tamam? Anlaşacağız. Derin derin nefes al. Seni buraya kimin gönderdiğini biliyorum. O yüzden sakin ol. Sana istediğini vereceğim. Az daha be... Harikasın zıp zıp.
Bir daha sakın Kaptan Balika'ya silah doğrultma.
Aynen öyle dostum. Yerinde olsam zıp zıpı dinlerdim. Şimdi bana bak. Seni kimin gönderdiğini ve niye gönderdiğini biliyorum. Yılan göze söyle, bir daha sakın köyüme yaklaşmasın, tamam mı? Yürü git. Sana hiçbir şey yapmayacağım. Biraz önce de sana söz verdim. Git buradan.
Dostum, işler iyice karışmaya başladı. Ben şuradan silahımı alayım da gidelim, tamam mı? Arkadaşlar olaylar iyice karıştı ya. Bir taraftan yılan göz, bir taraftan Entity, bir taraftan Darkstorm. Kafayı yemek üzereyim. Bu tüneli kapatmamız lazım arkadaşlar. Önlem almalıyız. Siz de biliyorsunuz bu saatten sonra yılan göz rahat durmaz. Abi aşağıya baktım, sen haklıydın.
Ee ne vardı aşağıda kaptan?
Yılan gözün askerleri vardı abi. Köyümüzü ele geçirebilmek için aşağıyı komple kazmışlar, tünel yapmışlar. Senden bir ricam olacak bu konuda ya. Aşağıyı komple kapatmalısın, bir önlem almalıyız abi. Yapar mısın bunu?
Tamam kaptan, ben hallederim.
Teşekkürler abi. Ha bu arada ters giden bir durum olursa muhakkak seslen abi. Bakalım bizimkiler ne yapıyor arkadaşlar. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın.
Seni burada görmek istemiyorum. Bu köyden gideceksin.
Dede lütfen sakin ol. Bırak şunları.
Sen bu işe karışma zıp zıp. Benim derdim şu yukarıdakiyle.
Yapma şunu dede.
Zıp zıp dede, ne oluyor burada ya?
İyi ki geldin kaptan.
Sen mi aldın bunları köye?
Evet ben aldım dede, ne oldu?
Ben bu kırmızılı dost görünümlü canavarı köyde istemiyorum.
Tamam dede bir dur sen. Hayırdır, ne oluyor? Neden saldırı pozisyonuna geçtin? Savunmasız bir ihtiyara mı saldıracaksın? Bana bak, burası benim köyüm, benim sözüm geçer. Ayağını denk al. Bana bak Entity, kardeşine söyle bir daha böyle bir şeye kalkışmasın. Madem bir anlaşma yaptık, iki taraf da bu anlaşmaya uyacak, anladın mı? Dede senin derdin ne ya?
Ben derdimi söyledim evlat. Bu köyde bu adamları istemiyorum. Ya onlar gider ya da ben.
Dede sen ne dediğinin farkında mısın? Ben bunları öylesine aldım biliyorsun yani, savaş durumundayız, onun için aldım.
Ben onu bunu anlamam kaptan. Ben diyeceğimi dedim. Ya onlar ya ben.
Dede dur, yapma şunu Allah aşkına ya.
Dedem iyi değil kaptan.
Biliyorum zıp zıp, biliyorum. Bu sana son uyarım. Bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Beni anladığını çok iyi biliyorum. Bunu kardeşine de anlat. Dua edin de dedemi ikna edeyim. Yoksa sizin için iyi olmaz. Şimdi gidin buradan, gözüm görmesin. Yürü zıp zıp yürü. Anlamadığım bir şey var zıp zıp. Dedem bu duruma neden bu kadar sinirlendi ya? Bugün dedemin yaptığını aklım almıyor zıp zıp. Entity'nin kardeşine neden bu kadar kızdı? Neden onu bu köyde istemiyor? Bunu bir şekilde bulmamız lazım.
Bana kalırsa dedem bir şeyler gizliyor. Bize anlatmadığı şeyler var.
Bence de zıp zıp ama bunu dedemden öğrenmemiz imkansız. Bunun için farklı bir yol izleyeceğiz. Bu gördüğün kamerayı Entity ve kardeşi için yaptığımız eve gizlice takmalısın. Açıkçası Breaker üç yüz üçe hiç güvenmiyorum.
Kamera işini ben hallederim kaptan. Sen dedemle ilgilen. Onları köyden göndermezsen ben giderim dedi. Biliyorsun dedemiz ne dediyse yapar.
Biliyorum zıp zıp. Bu köyü düzene sokma zamanı geldi.
Görüşürüz kaptan.
Bakalım gerçekte sen kimsin Breaker üç yüz üç? Dedemle ne geçmişiniz var? Bunu yakında anlayacağız.
Kaptan Balika'nın kılıcı yok, sadece kalkanı var yanında ve bu kalkanla düşmanlarını yener tek başına.